Mal karşılığında mal, can karşılığında can ve şeref karşılığında da şeref.
Ne? Bana bak. Eğer evimizdeki kadınlardan birini istemeye cüret edersen seni burada öldürürüm.
Alo? Ne? Han vuruldu mu dedin?
Hayır. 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 Hayır.
Baktu! Ha!
<laughs> Şimdi seni öldüreceğim Han!
Dua edin hanımefendi. Ferhat telefon etti. Zübeyir Malik Han'ı vurmuş. Allah'ım bizim canımızdan al, Han'a ver Rabbim. O herkese bakardı, herkesle ilgilenirdi. O bizim efendimiz. Bizi yedirir içirir.
Hanımefendi, Han için Allah'a dua edin. Allah onu korusun. Hanımız kurtulsun.
Ben böyle ne yaptım? Ne için dua edeceğim? Murtasim'in silahındaki mermileri ben çıkardım. Her şey benim yüzümden oldu. Her şey benim yüzümden oldu. Ara onu. Ara öğren. Öğren lütfen.
Oraya karısının şerefi için gitmişti. Bilmiyorum ne oldu. Hanımefendi, hanımız sizi çok seviyor. Han sizi gerçekten çok seviyor. Allah'ım, sizin sevginizin hatırına ona ömür bahşetsin. Ben Ferhat'ı yine arayacağım. Ne olmuş öğreneceğim. Allah'ım bu bir yalan olsun, yalan olsun Allah'ım.
Tu.
Dikkat edin.
Baktu.
Dediğim gibi.
Baktu hiçbir şey olmayacak. İyisin, yavaş yavaş. Baktu sana hiçbir şey olmayacak. Sana söz veriyorum, hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Çabuk olun. Yavaş arabayı çıkar. Yavaş yavaş. Hadi.
Bırakın beni!
Sakin ol.
Bırakın! Bırakın!
Sakin ol.
Bırakın! Seni öldüreceğim. Bunu unutma. Kimse gitmeyecek baba. Evimizden kimse. Senden intikamımı alacağım Murtasim Han. Bunu unutma.
Murtasim Han. O bir hata yaptı. O seni öldürmek istemedi.
Önce bana yapılan saldırı için dava açacağım. Ondan sonra adam kaçırma davası. Ve ondan sonra intikamım başlayacak. Malik Muhtar, oğlunu unutabilirsin.
Murtasim. Murtasim. O daha çok genç. Bir hata yaptı.
Eğer oğlunu seviyorsan sakın bir daha böyle bir hata yapmaya kalkma. Yarına kadar şartımı yerine getireceksiniz.
Murtasim. Murtasim vuruldun mu? Sana ne oldu?
Ne oldu? Vuruldum ve ölmedim diye üzüldün mü?
Hayır. Öyle değil. Ben sadece senin...
Ölmem için dua ettin değil mi?
Hayır Murtasim. Hayır.
Mermileri sen mi çıkardın? Sen mi? Söyle. Sana bir şey soruyorum. Mermileri sen mi çıkardın? Ne istiyorsun? Açıkça söyle, öleyim.
Ben öyle yapmak istemedim Murtasim.
Baktu vuruldu. Bana sıkılan kurşun onun koluna isabet etti. Ve ben karşılık bile veremedim sırf senin yüzünden. Ama ne fark eder ki? Sen böyle inatçı ve öfkeli olmaya devam et.
Hayır.
Sakın anlamaya çalışma.
Hayır.
Bunun için biri ölse bile. Masum bir adamın hayatı sırf senin yüzünden tehlikede. Tam bir hayal kırıklığı. Bencillik.
Hayır.
Merhaba Han.
Hoş geldin. Baktu nasıl?
Baktu kolundan vurulmuş, birkaç gün hastanede kalacak ama durumu daha iyi.
Malik Muhtar'dan bir haber var mı?
Biraz önce karakola gitti. Yüksek yerlerde tanıdıklarını devreye sokuyor.
Bırak ne yaparsa yapsın. Ama oğlunu benim elimden kurtaramayacak. Tamam, sen Baktu'ya git.
Nasıl emredersen.
Bilmiyor muydun? Sen annesisin. Mirab'ın kimlerle görüştüğünü, arkadaşlarını...
Vakkas lütfen. Gerçekten haberim yoktu. Mirab böyle bir şey olduğuna dair bana hiçbir şey söylemedi ki.
Eğer böyle bir şey yoksa o zaman o çocuk nasıl kendinden bu kadar emin bir şekilde Mirab'ı sevdiğini söylüyor? Ben Mirab'a çok güveniyordum.
Vakkas lütfen yanlış düşünme. Öyle her söylenene inanamayız, öyle değil mi ama? Önce bir Mirab'la konuş bakalım. O ne diyecek?
Yarın ilk iş Haydarabad'a gidiyoruz. Gerçeği ondan duymak istiyorum.
Eğer itiraf ederse...
Eğer itiraf ederse bu onu benim gözümde tamamen düşürür. O zaman beni babası olarak görmüyor demek. Belki ben de onu kızım olarak kabul etmem. Evet.
Baktu'nun durumu nasıl oldu? Yani yarası ne durumda?
Baktu'nun yarası sarıldı. Ama sana olan güvenimin aldığı yarayı hiçbir merhem iyileştiremez.
Murtasim, beni yanlış anlıyorsun. Silahındaki mermileri çıkarmamın sadece tek bir nedeni var. Ne benim yüzümden ne de başka bir şey yüzünden öfkeye kapılıp kimseyi öldürmemen.
Eğer Baktu o mermiyi yemeseydi bana isabet edecekti. Ve ben de dönüp düşmanıma bir kez bile ateş edemeyecektim. Yenilip ölecektim. Ve bu sırf senin yüzünden olacaktı. Ne istiyorsun Mirab? Beni öldürmeyi mi? Eğer istediğin buysa bunu açık açık gözümün içine bakarak söyle. O zaman ölmem için mermiye bile gerek kalmaz. Böyle yapma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.